Evet arkadaşlar, bu dersimizde Illustrator'e ilk başlangıç olarak pratik bilgilerden bahsetmeye çalışacağım. Pratik bilgilerimize araç panelinden Line sekmesiyle başlamak istiyorum. Line sekmesiyle yatay ve dikey çizgiler çizebilirsiniz. Mouse ile dikey, yatay çizgiler oluşturabilirsiniz. Buradaki kırıklıkları ortadan kaldırmak için klavyeden Shift tuşuna basılı tutarak dikey, yatay çizgiler tıkla sürükle yöntemiyle çizebilirsiniz. Bunun haricinde Illustrator'un özelliklerinde bulunan çalışma alanına mouse ile klikleyerek istediğiniz ölçülerde değer girerek çizgilerinizi oluşturabilirsiniz. Yatay ve dikey çizgiler haricinde çapraz çizgileri de mouse ile tıkla sürükle yöntemiyle daha düzgün çizgiler oluşturmak için Shift tuşuna basılı tutarak kırk beş derecelik açılarda çapraz çizgiler oluşturabilirsiniz. Yine çapraz çizgilerinizi oluşturmak için mouse'unuz ile klik yaparak değerlerini girerek çizgiler çizebilirsiniz. Çalışma alanımızda çizim esnasında farklı bir bölgeye taşımak istediğimizde klavyeden boşluk tuşuna basılı tutarak farklı bir noktaya taşıma yapabilirsiniz. Ayrıca pratik bilgi olarak çalışma alanınızda orta merkezini belirleyerek çizgi çizmek istediğinizde klavyeden Shift Alt tuşlarına basılı tutarak çalışma alanınızda yatay, dikey çizgiler oluşturabilirsiniz.
Line haricinde kare, elips, yıldız, poligon gibi geometrik şekiller çizmek istediğinizde Rectangle aracını kullanarak çizimler oluşturabilirsiniz. Rectangle aracında da kare, dikdörtgen çizgiler oluşturabilirsiniz. Düzgün kare çizmek istediğinizde klavyeden Shift tuşuna basılı tutarak eşit orantılarda kare çizebilirsiniz. Line aracında olduğu gibi orta merkezini belirlediğinizde, çizim yapmak istediğinizde klavyeden Alt tuşuna basılı tutarak ve düzgün kareler çizmek istiyorsanız Alt tuşu ile birlikte Shift tuşuna basılı tutarak kareler oluşturabilirsiniz. Farklı bir alana taşımak istediğinizde boşluk tuşuna basılı tutarak mouse ile farklı bölgeye taşıdığınızda boşluk tuşunu bırakıp Alt ve şu Shift tuşlarına basılı tutarak yine aynı noktada alanınızın büyüklüğünü, küçüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Yine line aracında olduğu gibi bunda da çalışma alanımızın herhangi bir yerine tıklayarak karşımıza çıkan pencerede değerlerini girerek dikdörtgenler, kareler oluşturabilirsiniz. Kenarları radüs verilmiş, kare değil de köşeleri yumuşatılmış kareler çizmek için araç panelinden Rounded Rectangle tuşunu seçerek çizimler yapabilirsiniz.
Diğerlerinde olduğu gibi bunda da orta merkezini belirlediğinizde alt tuşuna basılı tutarak düzgün eşit orantılı geometrik şekiller oluşturmak istediğinizde Shift tuşuna basılı tutarak şeklinizi çizebilirsiniz. Yine herhangi bir noktada başlayıp farklı bir noktaya taşımak istediğinizde klavyeden boşluk tuşuna basılı tutarak ve boşluğu bırakıp taşıdığınız bölgede büyüklüğünü ayarlayabilerek burada geometrik şeklinize devam edebilirsiniz. Tıkla yönteminde değerlerine girdiğinizde köşe radüslerini, kıvrımlarını corner radius alanında belirleyerek çizimler yapabilirsiniz. Elips ve daireler çizmek için araç panelimizden ben paneli şu anda sık kullanacağım için şu şekilde tear off geldiğimde paneli bu şekilde taşımış oluyorum. Araç panelinde yine aynı yerinde duruyor. Çarpıdan kapattığımızda araçlarımız yerini kaybetmiyor. Aynı yerde duruyor. Klavye ile, e, mouse ile daha çabuk ulaşabilmek için ben paneli buraya taşımış oldum. Elips tuşu ile de diğerlerinde olduğu gibi dikey, yatay elipsler oluşturabilirsiniz. Shift tuşuna basılı tutarak düzgün çemberler, daireler oluşturabilirsiniz. Orta merkez belirleyerek çizmek istediğinizde alt tuşuna basılı tutarak yatay, dikey elipsler çizebilir. Shift tuşuna basılı tutarak düzgün çemberler oluşturabilirsiniz. Çalışma alanında herhangi boş bir yere mouse ile kliklediğinizde değerlerini girerek dikey, yatay ve daireler çizebilirsiniz. Poligon aracı ile de diğerlerinde olduğu gibi yine mouse ile serbest bir şekilde çizimler yapabilir. Shift ile çizdiğinizde eşit orantılı geometrik alanlar çizebilirsiniz. Yine farklı bir bölgeye taşımak istediğinizde klavyeden boşluk tuşuna basarak taşıyabilir. Boşluk tuşunu bırakıp taşıdığınız yerde alanın büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Eş kenarlarını değiştirmek istediğinizde mouse ile çalışma alanına tıkladığınızda değerleri farklı ölçülerde girerek aracınızı oluşturabilirsiniz. Star Tool aracı ile de yıldızlar çizebilir. Boşluk tuşuna basılı tutarak farklı yere taşıyabilir. Çalışma alanına herhangi bir yere tıklayarak değerlerini girerek köşe noktalarını farklı şekilde belirleyerek yıldızlar oluşturabilirsiniz. Orta merkez belirlemek istediğinizde alt tuşuna basılı tutarak Shift tuşu yardımı ile düzgün şekiller oluşturabilirsiniz. Bir sonraki derste buluşmak üzere.